Hey selam, ben Nasifan. Bugün sizlerle birlikte Minecraft parodileri modlarını telefon ve tabletlerinizde nasıl oynayabileceğinizi göstereceğim. Hadi videomuza geçelim. İyi seyirler. Evet, bunu yapabilmemiz için öncelikle bize Pojav Launcher uygulaması lazım. Bununla Minecraft Java Edition'ı telefon ve tabletlerde oynayabiliyoruz. Bu uygulamayı daha önce tanıtmıştım. Eğer izlemediyseniz hemen şu an kartlar kısmında çıkan videodan o videoyu izleyebilirsiniz. Eğer Pojav Launcher'ı başarılı bir şekilde indirip kurabildiyseniz şimdi ise kendi yaptığım mod paketini indirmeniz gerekiyor. Mod paketini indirme linkini de açıklama kısmında size vereceğim. Oradan indirebilirsiniz. Linke bastığınızda karşınıza böyle bir sayfa gelecek. Burada reklamı geçmek için beş saniye bekliyorsunuz ve beş saniye bekledikten sonra böyle bir sayfa karşınıza geliyor. Burada ise dosya indir diyoruz ve bu linkte de işimiz bitti. Şimdi ise Forge indirmek için verdiğim son linke basıyoruz ve sağ üst tarafta gördüğünüz gibi burada da beş saniye bekliyoruz ve skip dememiz gerekiyor. Skip geldiğinde ise basıyoruz. Bastığımızda ise doğrudan Forge iniyor gördüğünüz gibi. Bütün indirme işlemlerimiz bittikten sonra ise bir dosya yöneticisi açıyoruz. Ben F dosya yöneticisini kullanıyorum. Siz istediğiniz herhangi bir dosya yöneticisini kullanabilirsiniz. F dosya yöneticisini de bu şekilde Play Store'dan indirebilirsiniz. Evet, dosya yöneticimizi açalım. Burayı açtığımızda ise az önce indirdiğimiz mod paketinde mods klasörünü kopyalıyoruz ve ana belleği açıyoruz. Burada iki tane konuma kurulmuş olabilir. Pojav Launcher'ı hangisine kurulduysa oraya kopyalıyoruz. Ben şu an ekranda gösteriyorum. İki konumdan birisi. Eğer burada değilse Android Data o konumda olur arkadaşlar. Android Data konumunda olabilir ya da Games Pojav Launcher konumunda olabilir. İkisinden birisine atıyorsunuz. Zaten ikisini de gösteriyorum şu an ekranlarımızda. Ee, sizler de gördünüz. Eğer hangisine kurduysanız, yani siz kurmuyorsunuz. Gerçi otomatik olarak kuruluyor. Hangisinde kurulduysa oraya atıyorsunuz ve oyunumuzu açıyoruz. Evet, oyuna girdiğimizde ise Forge'u aktif etmek için hemen sol altta gördüğümüz ayarlar simgesine basıyoruz ve ekranda işaretlediğim yerlere teker teker basarak F dosya yöneticisinden Forge'u seçiyoruz ve OK diyoruz. Ee, daha sonra ise üstteki çarpı simgesine basıyoruz ve e, gördüğünüz gibi önümüzde bir mouse geldi ve OK tuşuna bir daha basıyoruz. Ee, daha sonra yüklendiğini görebiliyoruz ve tekrar OK diyoruz. Forge'u yüklemiş oluyoruz ve zorla kapat diyoruz. Tamam diyoruz ve Forge yüklendi. Sol alttaki versiyonların olduğu yerden en aşağı iniyoruz ve Forge bir nokta on iki nokta ikiye basıyoruz. Oyna diyoruz ve yüklenmesini bekliyoruz. Bu sizde biraz uzun sürebilir. Bunun yüklenmesini bekledikten sonra ise Minecraft açılacaktır. Açıldığında ise herhangi bir dünyaya girip modunuzun keyfini çıkartabilirsiniz. Buraya kadar sardırmadan izlediysem ve bir sorun oluştuysa yorumlara yazabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırım. Bir sonraki videolarda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.